Her salladığında bir like gelecek, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Salla. Başlayalım sallamaya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ömer, sen beni salla. Her sallayınca ben sana adım para. Yo, yüz para, tamam.
Yüz para.
Evet, şu an yedi, sekiz para, dokuz para, on para, on bir para, on iki para, on üç para, on dört para, on beş para, on altı para, on yedi para, on sekiz para, on dokuz para, yirmi para, yirmi bir para, yirmi iki para, yirmi üç para, yirmi dört para, yirmi beş para. Ömer, ben sana yirmi beş para vereceğim. Tamam?
Tamam.
Hadi şimdi ben seni sallayacağım. Hadi.
Ömer bin, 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 bin sen sallayacak. Kızım sallayacak.
Arkadaşlar Ömer'e Ömer için yirmi beş like ve yirmi beş like gelsin arkadaşlar ve Ömer'e ee, yirmi beş lira vereceğiz. Hadi bakalım. Hop. Hop. Uy. Dur.
Ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar burada telefonu kaydırıyorum. bir, iki, üç.
Görmeyecekler ki.
Ha, neyse. Uh. Sonra
Kanka param nerede diyor.
Ömer, sana vereceğim yirmi beş para.
Aa, tamam. İzin al benden. İzin aldı mı?
Dur. Şimdi.
Efendim.
Oha.
Çekil. Abi. Annemin numarası sende ya. Tamam, sana şöyle bir soru.
Evet.
Annemin numarası ne? Hadi gitsene.
Ecem.
Hadi.